Şimdi hayalim bu.
Evet.
Bununla geldim. Bura benim salonum.
Evet.
Bunu istiyorsun.
İşte kendimi kime benzettiğimi sormuştum sana.
Evet.
Sen cevap verememiştin. Bundan sonra artık dersin Rihanna diye.
Beyoncé. Ya Rihanna, Beyoncé.
<laughs> İsim hafızan sıfır.
Bu saçları istedin ama bu saçlar sana yakışmaz diye düşünüyorum. Biraz da neden öyle düşünüyorum biliyor musun? Biraz şeye benzettim böyle külahta dondurmalar olur ya böyle yumruk yumruk falan böyle.
Neden? Top top.
Top top he.
<laughs> Ya.
Onun gibi olur. Bence daha başka bir model yapayım.
Ya bu kez de benim istediğim olsun.
Ama bu sana yakışmaz. Bir dakika, bir de şöyle bir şey var. Ben bazen bunu salonda müşterilerime de söylerim. Sizin istediğiniz mi? Size yakışan mı? En önemlisi.
Peki sen o riski kabul ediyor musun? Şimdi bu olsa mesela tertemiz puanını alır geçersin. Eğer bunu yapabilirsen. Ama sen şimdi riske girip ya ben yapayım ama Gözde biliyorsun beni.
Evet. Ama bana göre...
Dün gördük. Anladın mı?
Ha.
Yani o riske girmek istiyorsan hoşu gönlün bilir.
Ben iyi değilim.
Niye?
Bugün son gün senden ayrılacağım ve çok üzgünüm.
Ben de üzgünüm biliyor musun?
Bugünün anlam ve önemi için sana bir şarkı söyleyebilir miyim?
Şarkı geliyor.
Evet, ayrılacağız ya.
Tamam.
Dağların dumanı yok yarın imani. Ayrılık dedin da daha değil zamanı. Ayrılık dedin da daha değil zamanı.
Bugün de sana böyle bir saç getirdim.
Bugün bana böyle bir saç getirdin. Senin seçimin.
Evet, güzel bir topuz, istediğim bir topuz. Bana da yakışacağını düşünüyorum.
Evet.
Ama sen yapabilecek misin?
Ben yapabilecek miyim? Ben zaten hep yapıyorum da sen beğenmiyorsun Çiğdem. Ben yapıyorum ama sen beğenmiyorsun. Neyse bugün seninle böyle pozitif başlamak istiyorum ki belki günün sonunda bir sürpriz olur diye düşünüyorum.
Bu kadar ince de alsam, tamam mı? Yine dalga değişmez. Sadece sıklığı değişir.
Tamam, bu saça evet benim saçıma yapmaya çalış bakalım.
Senin saça. Tabii. Burada senin aslında hayal ettiğin ne?
Beğenmezsem artık.
Kıvırcık, biraz da hacimli.
Evet.
Şu bölüm biraz basılmayacak. Ne yapacağız orayı da?
Kabarık bir şekilde olacak.
Krepe tarağıyla diplerine volüm vereceğiz. Sonra da elimizle ve parmaklarla bunların uçlarıyla tane tane uçuşturma.
Bakalım başarabilecek misin? Yani bir de kısa yapacaksın. Beğendirebilecek misin bana, görelim.
Görelim. Biz zaten hep böyle biraz kötü başlıyoruz, ağlıyoruz, ediyoruz. Sonra finalde de mutlulukla.
Ama artık bugün ağlatma, final bugün yani.
Hayır, bugün evet.
Tamam.
Bugün son günümüz. Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Şimdi şöyle bir şey, evet beğendiğin model güzel. Yüzüne de gidebileceğini düşünüyorum.
Aha. Hı hı.
Yani bence bugün günün sonunda başarılı olacağız diye düşünüyorum inşallah Çiğdem. Umarım.
Öyle olsun, öyle düşünelim, öyle olsun. O zaman başarılı olsun.
Seni mutlu edeceğime inanıyorum ki ben de artık mutlu olmak istiyorum.
Son gün inanıyorum diyor.
Lütfen artık üzülmek istemiyorum Çiğdem. Tamam mı?
İki taraf da üzdü birbirini.
Yani ben artık bugün aramızda bir gerginlik olsun istemiyorum. Seni mutsuz etmek istemiyorum. Podyumda seni mutsuz yürütmek istemiyorum. Ve senin de beğendiğin bir saç modeliyle geldin. Bugün iyi olacak diye düşünüyorum. Tamam mı?
Umarım, umarım.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Şu an bunu bana mı okudun?
Sana söyledim.
Ya teşekkür ederim. Çok iyisin.
Saça gelince sen o saçı çok sevmiyorsun.
Evet, aslında o yüzden bunu yaptım. Sevmiyorum diye.
Kırmızı, kırmızı ruj da sevmiyorsun.
Evet, hiç benim tarzım olmayan bir şey. Ama bunu bana yakıştırırsan eğer, bundan sonra kuaförüm sensin.
Ama ben bu saçı sana sevdireceğim.
<laughs> İşte sana güveniyorum.
Tamam.
Ama ben senin yerinde olsam girmezdim.
Ben o riski alıyorum.
Alma, ben istemiyorum. <laughs> Yani hemen hatırlarım. Hemen sen de var ya. Ya yapalım ya, ne olacak ki, güzel değil mi?
Yani o fark etmez hangisini istiyorsan.
Şunu yapalım. O da iki tane top dondurma gibi yan yana ama daha bir top gibi durmuyor dondurma gibi.
Tamam. Evet. Şey yapalım o zaman. Tamam yani artık bir gün bari seni bütün hafta mutlu edemedik.
Tamam. Zahmet olacak. Niye canım? Ben Allah aşkına birinciliğin var.
Ha bir ki hayır şey tamam var ama hani çok mutlu edemedik. Bari bugün senin istediğini yapayım da eninde sonunda yani bir güzel bir gün geçirelim.
Değil mi? Tamam, çok haklısın. Anlaştık. Okey.
Çok yanlış bir model seçtik ama.
Gerçekten mi?
Tabii yani böyle Selami'nin modeli gibi yandan böyle bir dalgalı bir şey yapsaydık bence sana daha çok yakışırdı.
Yandan dedi.
Böyle yan tarafta böyle hafif dalgalar, saçı da böyle yandan toplasak.
Yüzün benziyor. Yani benziyorsun sen ona. Sadece senin ondan tek farkın şu, şuralar daha geniş. Orası geniş olduğu için maşa da böyle burayı büyütüyor. Yüzünü biraz daha büyük gösterir. Ama sen bunu kaldırır mısın? Kaldırırsın. Taşır mısın? Taşırsın.
Ben zaten maşanın altına koyacağım elimi, tamam mı, sana dokunmaması için.
Ne olur beni yakma, ne olur.
Niye sen beni yaktın ya?
Ben seni yaktım.
Evet.
Sen kendin kendini yaktın be.
Yandırdın kalbimi.
Ben.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim de aklıma takıldı. Sen bu şarkıları herkese mi söylüyorsun? Bütün müşterilere mi söylüyorsun? Yoksa sadece bana mı geliyor?
Bu şarkının patenti sana ait hayatım. Senden başkasına söylersem kalbim kurusun.
Ya başka bir şeyler söylerim diyorsun.
<laughs> Hayır tabii ki de.
<laughs> Başka bunu değil de başka şarkılar söylerim diyorsun. Ya bak, televizyondan takip edeceğim. Başka yarışmacılara, müşterilere bir şey duyarsam duyacak mıyım?
Asla.
Asla. Söz veriyorsun o zaman.
Evet.
İnandım sana.
Hatta başka bir şey daha söyleyeyim sana. Yandırdın kalbimi aman. Ay kaşları keman.
Aslında çok alışık olmadığımız bir durum değil. Çünkü salonlarımızda müşterilerimiz geldiğinde zaten hemen direkt telefondan ya internetten hemen gösteriyor. Ben bunu istiyorum.
Çok yukarıdan bak, bunun üstü düz.
Ben de. Ben de hayatım.
Çalışırsın, birebir benzetemezsin.
Pardon, komşu komşu çengel lastik var mı?
Efendim bak burada.
Başka birkaç tane lazım olabilir.
Çekmeceyi aç. İçin, bak şurada da var tokaların içinde. Sen de yarışma boyunca hep malzemelerimi aldın ya. Tarak aldın, şampuan aldın.
Allah Allah. Ben de sana verdim. Bu komşuluk böyle bir şey. Komşuyuz burada.
<laughs> Komşu mu?
Komşu tabii, komşu masa.
Daha dün düşmandık seninle. Saldırıyordun bana.
Bugün veda edeceğiz ya sana, o yüzden.
He.
<laughs>
Yine esprili Ferit Bey.
Yine esprili, evet.
Arada espri yapmak.
Beyin yakan espriler ama.
Ben senden ayrılacağım için çok mutsuzum.
O zaman ben sana bir vereyim ki elen diye.
Öyle bir şey olabilir mi?
Çok <laughs> çok.
Çok beğendim bir.
Ama hani şey diyorsun ya, beni özleyeceksin falan. Ben sana bir basayım biri. Herkes de bir versin. Eren ki hep beraber gidelim. Çok özleme beni.
Hep beraber, ikimiz beraber gidelim. Ondan sonra yansın geceler Pelin Suyacağım.
Evet. Bak özlüyorsun diye diyorum sana. Sadece bu kadar. Anlaştık o zaman, bir veriyorum.
Anlaştık.
Eleniyoruz.
Beraber.
Okey. Anca beraber kanca.
Kanca be.
Ferit Bey, topuzun aynısını yapabileceğinize inanıyor musunuz?
Ya topuzun aynısını yaparız da.
Evet.
Önemli olan, ben şimdi çok heyecanlıyım biliyor musunuz? Kim gidecek onu çok merak ediyorum. Kim birinci olacak onu merak ediyorum. Selami'yi göndermek isteyeceğim, bakalım gönderebilecek miyim?
<laughs> Yok biz anlaştık o konuda. Beni çok özleyecek diye ben de puan vermeyeceğim ki elensin diye.
Biz Sahra'yla beraber elenip gidiyoruz.
Evet.
Ha.
Düğün ne zaman?
Çeyrek altın takarım ben de size.
Şaka mı yapıyorsun? Benim düğünüme gelip de çeyrek altın mı
Evet.
Oh.
takacaksın?
Ne takacaktım?
Ama bir de hem
Altın kaç para, haberin var mı?
Sen yemekli düğünlerde kişi başı ne kadar biliyor musun? 250 euro.
Yemekli düğün.
O kadar havalıyız.
Gelin saçını yaparsın sen şeyin. Sahra'nın. Tabii
Sahra'nın değil mi?
Yani kıvırcık değil de yukarıda dur.
tabii gelin başını sen yapıverirsin. Dün bana yaptığın gibi. Dünden öncesi hangi gündü o? <laughs> Benim yanım.
Evet, gelin saçını yapıyor mu Selami
Sahra
Ne oldu?
Bey?
gelin başını yapsın.
Efendim?
Sizin gelin saçınızı da ben yapayım. Hey.
Sana gelene kadar bizde 300 kişi var.
Ya 300 kişi var da anısı var. Yarışmada burada tanışıyorsunuz. Burada vesile oluyoruz falan. Onun anısına yani istersen dilersen.
Sen benim gelin başımı yapsan ben evlenmeden boşanmak zorunda kalırım.
Ücret alma. Ücret almam, merak etme.
Şaka mı yapıyorsun sen? Seni terazinin bir gözüne koyarım, parayı bir gözüne koyarım.
Anlamadım, ne dedin? Duyamadım. Bir daha söyler misin?
Hep sen mi beyin yakacaksın biraz?
Ya, duyamadım.
Şu anda neden fönü açtım biliyor musun Çiğdem? Saçını topladıktan sonra. Evet, jölenin donması için ve o ıslak görünümü vermek için dondurduk.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.